Şimdi bakın bazıları diyor ki çok acıdır bu. Efendim askerler ihraç oldu. Efendim bunlar askerdi. Asker lafını asla kullanmamak lazım bunlar.
Terörist.
Bunlar terörist, hain, casus. Bunun üçünün bir arada olduğu bir örneği vereceğim şimdi halka. Halkımız bunu hatırlasın. Sürekli hatırlasın. Terörist, hain, casus.
Casus.
Terörist helikopterle halkı tarıyor.
Üstelik devletin helikopteri.
Devletin helikopteriyle, devletin mermisiyle, devletin yakıtıyla, devletin masraf ederek yetiştirdiği, pilot yaptığı eğitim masrafıyla, pilotlarla.
Pilotlarla.
Hainlik nasıl? Hem burada hainlik var, hem de bu helikopteri alıyor, Yunanistan'a götürüyor. Casusluk nerede? Orada bütün kriptoları veriyor. Dünyanın hiçbir memleketinde böylesine utanç verici bir durum yaşanmamıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düşürüldüğü, helikopterini alıp da Yunan'a sığınan ve bütün bilgilerini veren ve kriptolarını veren bir asker olamaz. Dünyada olamaz. Dünyada olamaz. Kafasına sıkar ama gidip düşmana teslim olmaz. Efendim düşmanımız değil Yunanistan. Hayır efendim. Sen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin personelisin. Senin dışındaki herkes, o helikopteri götüreceğin, teslim edeceğin herkes düşmandır.
Tabii ki. Tabii.
Bunun hiç lamicimi yok. Bakın bir örnek daha vereyim. Kardak olaylarında, Kardak'ta Yunan helikopteri arızalandı. Yavuz gemisi platform ışıklarını yaktı. Emergency olarak, acil olarak iniş yapması için. Adam Türk gemisine ineceğime düşerim dedi. Düştü ve hepsi öldü.
Aynen öyle oldu.
Hepsi öldü. Bir Yunanlı kadar mı onurun yok be kardeşim?
E olsaydı zaten oraya gitmezdi paşa.
Onun için bunlara asker demeyin. Bunlara kimse asker demesin. Bu korkunç bir hain, korkunç bir casus, korkunç bir terörist, insanlık dışı yaratıklar. Bunların kendi iradeleri yok. Bunlar tamamen iradelerini, akıllarını, namuslarını, şereflerini o örgüte teslim etmişler.
Peki
Şimdi, şimdi bizim memleketlerde, Elazığ'da, Maraş'ta git bakalım babanın yanında Ramazan'da içki iç.
mümkün mü? Sopayla döverler ya.
Demek ki, demek ki bu şereftir.
Bu örftür, bu adettir en azından. O zaman demek ki bunu tabii
Hayır, sadece o değil yani bizim inancımızda öyle bir şey yok. Yani baba hatırı için değil de inancımızda yok.
ben inancımızda yok, böyle bir şey yok. Göz göre göre. Ya bu, bunun bunun yani şunu şunu yapıyorlar. İçki şişelerine mesela hep bunları gör, görüyoruz değil mi? Birayı içiyorlar, şarabı rakıyı içiyorlar. İçki şişesini evin kapısının önüne koyuyorlar.
Millet görsün diye.
Millet görsün diye. Bunun ne manası var? Sonra da sonra da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin imajı nasıl oluyor? yirmi sekiz Şubat işte.
Ya.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin imajı bunların bu yaptığı hareketler dolayısıyla Ramazan'da içen, Ramazan'da bilmem ne yapan, dine hiç saygısı olmayan bir güruh.
Aynen öyle.
Halkın gözünde bu duruma düşürdüler.
Amaçları belliymiş.
Amaçları belliydi.